Merhaba arkadaşlar, ben Berker.
Ben Barkın.
Bugünkü videomuzda Çin'den yine bir şeyler aldık. Bunu özellikle bekliyorum bir aydan beri. 360 derece video çeken kamera. Uygun bir fiyata almıştım. Onun açılımını yapalım. Video çekelim, deneyelim, görelim. Ve kameramız sizlerle. Beklediğimden güzel bir kabı var. Markasını özellikle gösteriyorum. Amköv. Neymiş?
<laughs> Amkövmüş, evet. <laughs>
İnternette Amkov yazıyordu. Burada köv olmuş. Kameramızın ismine yakından bakalım. Amköv. Kameranın lensi gördüğünüz gibi değişik bombeli bir lens. Şöyle koyduğumuzda 360 derece etrafı çekebiliyor. Kamerayı yakından görmek isteyenler için şurada tripoda bağlanma yeri var. Açma kapama kayıt düğmeleri burada. Şurada ekranı var. Açıp kapadığımızda çok tatlı bir ses çıkartıyor. Goodbye. Wi-Fi destekliyor. Şu altında batarya girişi var. Şurada yine yakından göstermem gerekirse HDMI, şarj girişi ve microSD hafıza kartı girişi bulunuyor. Şu kabını özellikle çok beğendim. GoPro'da bile böyle bir kılıf kap vermiyorlar. Sadece kameraya koymak için oldukça kullanışlı. Şimdi kameramızla bir test videosu çekmeyi düşünüyoruz. Bu videoda onu yayınlayamayacağız. Farklı formatlarda olduğu için. Şuradan yukarıdan bir yerden link vereceğim. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında altta linki bulabilirsiniz. O videoyu çekip bir test edelim kamerayı. Bakalım nasıl videolar çekebileceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.